Gənc Azərbaycanlar Dərnəyinin təşəbbüsü ilə Türk-Amerikan diasporası Türkiyədə yaşayan Azərbaycanlı soydaşlarımızla bir araya gələrək belə bir aksiya keçitdir və ə, toplanmış materiallərin Müdafiə Nazirliyinə çatdırılması üçün diaspor komitəsina təhfil vermək üzrə hazırlıqlar görülür. Ümid edirik ki, son belə bir aksiyamız olar. Bundan öncə də bir neçə aksiya həyata keçitmişdik. Ümid edirik son olar qələbiyyətimiz təsdiqlənər və ə, bizim torpaqlarımız işğaldan azad olunar. Askərlərimiz cəfədə, biz isə burada cənab prezidentin çağırışına dəstək edirik və söyləyirik ki, Qarabağ Azərbaycandır, hər zaman da belə olacaq. Değerli dostlar, şu an e, İstanbul Aksaray'dayız. Bütün kargolar, e, Azerbaycan askerine göndereceğimiz bütün kargolar hazırlanıyor. Merak etmeyiniz, gönderdiğiniz bütün yardımlar harfiyle son kuruşuna kadar gidecektir. Orada da çekimler yapılacak. Ben başta Türk-Amerikan Dostluk Derneği'ne, Türk Diyasporası'na, Fatih Özundur Bey'e ve arkadaşlarına, İngiltere'de e, görev yapan, çalışan, bu yardımlara katkıda sunan, değerli arkadaşlarıma, Türk iş adamlarına ve Avrupa'da bu kargaya katkıda bulunan herkese herkese ama herkese çok teşekkürler ediyorum Unutmayın ki Azerbaycan bizim ikinci devletimiz Biz onlara destek olmak zorundayız onlar bizim kardeşimiz Onlar da her zaman bize destek oldular Bütün ulusal arası camiada da biz kardeş gibiyiz zaten öyleyiz Yardımlarınızı esirgemeyiniz İlk kargomuz çıkıyor. Gelecek hafta devam edeceğiz buna. Lütfen aynı şekilde, aynı tempoyla devam edelim. Çünkü bizler iki devlet tek milletiz. Teşekkürler. Biz Dünya Azerbaycanlar adından, e, aynı zamanda Türkiye Genç Azerbaycanlar Derneği adından gördüğünüz gibi arkada bizim bu e, gençlerimiz e, Azerbaycan ordusuna destek ve Ali Başkomandanın bu apardığı siyasi destek meselesiyle bu gördüğünüz bütün bu e, işleri aparır ve İstanbul'da olan bütün Azerbaycanlar, ve temperver Azerbaycan vatandaşlarımız bu sovqatları, bu, bu gördüğünüz yardımları Azerbaycan ordusuna, Azerbaycan eskerine dəstek məqsədi toplayır. Bu aksiya atıp bir neçen evvel devam edir. Bu tabi ki sonuncu değil, böyle destekler devam edecektir ve Türkiye'de yaşayan, İstanbul'da yaşayan bütün vətənsever Azerbaycanlarımız, özellikle Türkiye, Gənc Azerbaycanlar Dərnəyi bu işə çox aktiv olaraq qatılmışlar və bu fəaliyyətimiz, bu işlərimiz hələ davam edir və çox yerlərdən yenə də bizə bu istiqamətdə zəhnələr gəlir, müraciətlər gəlir və müraciətlərin sayı saysızdır, hesabsızdır və ona görə də bizlər çalışırıq ki, bütün müraciətlərə biz qatılaq, bütün müraciətləri qəbul edək və gördünüz bu Australiyadan bu ürünlər, bu mallar inşallah bu gün və ya sabah Azərbaycan yola salınacaqdır və gələn həftədə də bu cür aksiyalar davam edəcəkdir. Azerbaycan'da savaşmakta olan e, öz kardeşlerimiz, e, kendi öz toprakları için mücadele eden kardeşlerimiz için biz Türk iş adamları da elimizden gelen desteği sunmaktayız. E, görmüş olduğunuz gibi e, Azerbaycan'la destek amaçlı Türkiye'deki iş adamları da ellerinden gelen imkanları neye el veriyorsa o ürünlerden kardeşlerimize de destek amacıyla yardım yapmaktadır. E, ben Celal Yılmaz, e, bu konuda tüm Türk iş adamlarının desteğini bekliyorum.